Merhaba arkadaşlar, Hatice Ablanın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel çeyizlik bir yelek örneği göstermek istedim. 2, 4, 6, 8 örnek koydum. Bir örnek daha 9 örnek yaparsanız 42 beden çok rahat bir yelek yapabilirsiniz. İpim her zaman Alize Angora simli ipten yaptım. Numarası da burada yapmak isteyenler için. İpimi her zaman ortadan çıkarmayı tercih ederim. Sünmemesi için. Buradan üzerinden çıkardığınız zaman dönerken sünme yapıyor. Ortasından böyle çektiğiniz zaman sünmeden çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir Alize Angora yelek ipi. Arkadaşlar ben size iki örnek üzerinden göstermek istiyorum. Bir örnek 7 ilmekten oluşuyor. Şöyle 5 ilmek, 2 de yanına ters koyduğumuz zaman 7 ilmek üzerinden hesaplama her zaman yapabilirsiniz. İki örnek için kenar ilmekleriyle beraber 18 ilmek atıp bir sıra ben gittim. Dilerseniz hemen yapımına başlayalım. Kenar ilmeğini örmeden aldık. 2 ilmek ters ördük. Bir doladık. İlmeğin yönünü değiştirip ikisini birden düz olarak bitirdik. İlk sıramız. Lastikten sonra ilk sıramız 1 2 3 ilmek düz. Evet arkadaşlar, bir örneğimiz bu kadar. Kenar ilmeği 2 ilmek ters, bir doladık. 2 ilmeği sağdan sola bitirdik. 3 ilmek düz. Arada 2 ilmek tersimiz var. Tekrardan bir dolama yapıyoruz. İlmeğin yönünü değiştiriyoruz. İkisini birden düz olarak bitirdik. 3 ilmek düz. 2 3 2 ilmek ters, kenar ilmeğimiz. İlk sıramız arka yüzde kenar ilmeği örmeden aldık. 2 ilmek düz. 5 ilmek ters örüyoruz. 2 3 4 ve 5. Arkada 2 ilmek düz. Her zaman 5 ilmek ters olarak gidiyor. 1 2 3 4 ve 5. 2 ilmek düz, 5 ilmek ters.
Kenar ilmeğimiz. Evet, ön yüzde 3. sıramızdayız. Kenar ilmeğini örmeden aldık. 2 ilmek ters, bir doluyoruz. Bir ilmek düz. Ters ilmeklerin yanında dolama yapıyoruz, arttırma. Düz ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Bu bitirmiş olduğumuz düz ilmek. İkisini düz olarak arkadan bitirdik. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek ters. Terslerin yanından her zaman arttırma yapıyoruz. Bu tarafında giderken, sağ tarafında, sol tarafında giderken yine tekrardan ters ilmeklerin yanından arttırma yapıyoruz. 2 ters ördük, bir de arttırdık, bir düz, ikisini bir düz olarak ördük. 2 ilmek düz örüyoruz. 1 2 2 ilmek ters, 1 2. İkinci örneğimiz, bir tane dolama yaptık. Bir tane düz örüyoruz. Terslerden sonra bir artırma yaptık. Bir düz ördük. Düz ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. İkisini bir düz olarak bitirdik. 2 ilmek düz. 2 ilmek ters. Kenar ilmeğimiz. Arka yüzde dördüncü sıramızdayız. Kenar ilmeğini örmeden aldık. Arka yüzü her zaman 2 düz, 5 ilmek ters. 1 2 3 4 ve 5. 2 ilmek düz, 1 2, 5 ilmek ters. Onun için arkadaşlar arka yüzünü bir daha göstermeme gerek yok. 2 düz, her zaman 5 ilmek ters. Kendini de gösteriyor. 2 ilmek düz ve kenar ilmeği. Ön yüzde 5. sıramızdayız. Kenar ilmeği örmeden aldık. 2 ilmek ters. Her zaman dediğim gibi ters ilmeklerin yanından bir dolama yapıyoruz. Bir dolama yaptık. 1 2 ilmek düz. 2 ters, bir dolama, 2 düz. Bitirmiş olduğumuz ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. İkisini bir düz olarak bitirdik. Bir ilmek düz.
2 ilmek ters. İkinci örneğimiz için terslerden sonra bir dolama yapıyoruz. Arttırma. 2 ilmek düz. Tersten yandan arttırmayı unutmazsanız gayet örneğiniz şaşırmadan güzel yaparsınız. Yönünü değiştirdik. Bitirmiş olduğumuz düz ilmek. İkisini bir alıp arka yüzden bitirdik düz olarak bir ilmek düz. 2 ilmek ters, kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, arka yüzde kenar ilmeğinden sonra 2 düz, 5 ilmek ters, 2 düz, 5 ilmek ters, 2 düz ve kenar ilmeği olarak örelim. Evet arkadaşlar, 7. sıramızdayız. Gayet örneğimiz belli olmaya başladı. Kenar ilmeği örmeden aldık. 2 ilmek ters. Bir dolama yaptık. 3 ilmek düz. 1, 2 ve 3. 2 ters. Bir dolama yaptık. 3 ilmek düz. Düz ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. Bir ilmeğimiz kaldı. Son ilmeğimizi de ikisini bir arkadan düz olarak bitirdik. 2 ilmek ters. Tersten sonra sağ tarafta mutlaka bir dolamamız oluyor. Daha sonraki sıramıza sol tarafından artırmaya başlayacağız. Yine terslerin yanından artırıyoruz. Bir dolama yaptık. 3 ilmek düz. 1, 2, 3. Bitirmiş olduğumuz ilmeği yönünü değiştiriyoruz. Son kalan ilmekle ikisini bir arkadan alıp düz olarak bitirdik. 2 ilmek ters, kenar ilmeğimiz. Arka yüzde 2 düz, 5 ters örelim, gelelim. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. 9. sıramızdayız. Kenar ilmeği örmeden aldık. 2 ilmek ters örüyoruz. Burada artırma yapmıyoruz. 2 tersten sonra 3 ilmek düz örüyoruz. 2 ve 3. Artırmalarımız sol tarafta başlayacağız. 2 ilmeğimizi sol taraftan soldan sağa doğru düz olarak bitirdik. Artırmalarımızı sağda değil artık solda yapıyoruz. Burada ilmeğimiz tamamen bittiği için burada ilmeklerimiz var. Onun için bir dolama buraya yapıyoruz. 2 ilmek ters. İkinci örneğimiz için 3 ilmek düz, 1, 2 ve 3.
2 ilmeğimiz var düz olarak. Soldan sağa ikisini düz olarak bitirdik. Bir dolama yaptık. 2 ilmek ters. Kenar ilmeğimiz. Arka yüzde 10. sırada 2 düz, 5 ters, 2 düz, 5 ters örüp geliyoruz. Evet, yine ön yüzdeyiz. 11. sıramız. Kenar ilmeğini örmeden aldık. 2 ilmek ters örüyoruz. 2 ilmek düz, 1, bir daha ördük, 2. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters, 2 düz. Tekrardan 2 düz ilmeği soldan sağa ikisini düz olarak bitiriyoruz. Arttırmalarımız her zaman buradan olacak arkadaşlar. Onun için bitirdiğimiz ilmekten sonra bir düz örüyoruz. Daha sonra artırıyoruz. 2 ters ilmeğin yanına. Her zaman 2 ters. Sol tarafta 2 ters ilmeğin yanında, sağ tarafta 2 ters ilmeğinden sonra. Artırmamızı yaptık. 2 ters ilmeği örüyoruz. İkinci örneğimiz için 2 ilmek düz. 2 ilmeği soldan sağa doğru düz olarak bitiriyoruz. Yanında düz ilmeği düz ördük. Daha sonra bir dolama yapıyoruz. Arttırma, 2 ilmek ters. Kenar ilmeğimiz. Zikzaklarımız kaymaya başladı. 12. sırada arka yüzdeyiz. 2 düz, 5 ilmek ters örüp geliyoruz. Evet arkadaşlar, 13. sıramızdayız. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeği örmeden aldık. 2 ilmek ters ördük. 1 ilmek düz. 2 ilmeği bitirdiğimiz ilmek belli oluyor. 2 ilmeği soldan sağa doğru düz olarak bitirdik. Bir ilmeğimiz kaldı. Daha sonraki sıramızda 2 ilmeğimiz var. Onları da düz örüyoruz. Ters ilmeğin yanına bir tane dolama yapıyoruz. Sol tarafta olduğu için 2 ilmek ters. Bir ilmek düz. İkinci örneğimiz ön yüzdeyiz. İkisini bitirmiş olduğumuz ilmek, ikisini soldan sağa düz olarak bitirdik. Hemen arttırma yapmıyoruz. Arttırmalarımız ters ilmeğin yanında olduğu için 2 ilmek düz örüyoruz. Bir arttırma yaptık. 2 ilmek ters. Kenar ilmeğimiz.
14. sırada arka yüzdeyiz. Evet, 15. sırada ön yüzdeyiz. Örneğimiz belli oldu artık. Tamamıyla kenar ilmeği örmeden aldık. 2 ilmek ters örüyoruz. Son ilmeğimiz kaldığı için düz olan düz giden ilmeğimiz soldan sağa ikisini düz olarak bitirdik. Yanında 3 ilmeğimiz var. Artırma daha sonra yapıyoruz. 3 ilmek düz. 1, 2, 3. Bir dolama yaptık, arttırdık. 2 ilmek ters. Ön yüzde son sıramız arkadaşlar. 2, 1 ilmeğimiz kaldı. İkisini soldan sağa düz olarak bitirdik. 3 ilmek düz örüyoruz yanına. 1, 2, 3. Arttırmayı şimdi yapıyoruz. 2, 4, 5 ilmeğimiz. 2 ilmek ters. Evet, örneğimiz bu kadar arkadaşlar. Arka yüzde 16. sıramız. Kenar ilmeği örmeden aldık. 2 ilmek düz, 5 ilmek ters, 3, 4 ve 5. 2 ilmek düz, 5 ilmek ters, 2, 3, 4 ve 5. 2 ilmek düz, kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, bir örneğimiz şu anda bitmiş oldu. Dilerseniz ilk başladığımız sıradan itibaren nasıl başladığımızı tekrardan bir hatırlatma amaçlı yapalım. Kenar ilmeği örmeden aldık. 2 ilmek ters. Şimdi burada artırmalarımız bittiği için bu tekrardan sağ taraftan artırma yapıyoruz. Sol tarafta artırma yapmıyoruz. Bir dolama yaptık. Düz ilmeğin yönünü değiştiriyoruz sağ taraftan. Sağdan sola doğru ikisini aldık. Düz olarak bitirdik. Aynı şu başladığımız sistem. 3 ilmek düz. 2, 3. 2 ilmek ters. Sağ tarafta her zaman ters ilmeğin yanından artırma yapıyoruz. Sol tarafta artırmaları yine ters ilmeğin yanında oluyor. Şimdi burada artırmalarımız olmadığı için tekrardan burada artırma ve eksilmelerimiz oluyor. Bir arttırdık. Düz ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. İkisini bir sağdan sola düz olarak bitirdik. 3 ilmek düz. 2, 3. 2 ilmek ters.
Kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, hem ince hem kalın ipte gayet de güzel duran bir örnek. Kalın ipte de güzel oldu. Merak etmiştim kalın ipte nasıl olacak diye, onun için göstermek istedim. Gayet de güzel, her türlü ipten yapabileceğiniz güzel bir yelek örneği. Şimdi yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Beni takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.